Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un düğününden olan yepyeni görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Her zaman yepyeni yenilikleriyle dikkatleri çeken Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'tan her zamanki gibi yepyeni kareler gelmeye devam ediyor ve yeni görüntüsü herkesi sevindirdi ve Demet Özdemir'in ve Oğuzhan Koç'un e, düğün sonrası yeni fotoğrafları da geldi arkadaşlar, kanalımda bulunmaktadır. Umarım sizler de beğenirsiniz. Demet Özdemir'in yepyeni fotoğraflarını da kanalıma ekledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yepyeni bir videomuzda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Son olarak kanalımda Demet Özdemir'in gelinliğiyle bağlı söylentilerin e, cevabı var arkadaşlar. Tasarımcısı cevabı verdi. Sizler için yepyeni kareyi paylaştım. Umarım beğendiniz. Hoşça kalın.